Bugün gelmiş. Andan Perinçek. Aha.
Bayağı da kitabı varmış ya. Ben buna oyun yazmış. Koç Yiğit. Köroğlu diye oyun kitabı. Bayağı da şey varmış. Bunun kitabını alayım ben ya. Ha, bu mu Ahmet Kutsi Tecer'de? <clears throat>
Hı hı. Biliyorum. Bak Semaver.
Aşık Veysel'e bak gel. <clears throat> Ahmet Kutsi Tecer'in edebiyat öğretmeni yaptığı Sivas'ta organize ettiği ilk Aşıklar Bayramı. Üst sıradan Aşık Müştak. Yarım Ali şu muymuş?
Üst sırada sağdan.
Aşık Talip, Aşık Sanat, Aşık Ali. Alt sırası Aşık. Sağdan sola.
Şu yani şuradan başlıyor. Aşık Müştak.
Şu bak, şu Veysel bak. Aşık Veysel.
Evet. Bu da alt sağdan sola Aşık Veysel Satıroğlu, Aşık Revani, Aşık Suzan, Süleyman,
Suzan Hikayeci Ağadayı.
Aşık Karslı Mehmet, Hikayeci Ağadayı.
Kendisi yok değil mi? Ahmet Kutsi Tecer'in kendisi yok.
Hemşehrilerimiz Doktor Faruk Kutsi Tecer'in armağanıdır diyor.
Vay. Bilgisayara bak. <laughs> Tuttuk şu bilgisayarlara bak. Aman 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 bırak. Yok yapma. Kesinlikle öyle abi. Abla bu ne? Şunu anlamadım ya.
Onlar oyuncak.
Oyuncak mı?
Oyuncak.
Şöyle dedim ya neyim?
Burada herhalde şey, herkes kendine bir şeyler bağışlamış. Böyle gibi Evet, değil mi?
Evet, çoğunlukla
Etraftaki herkes birbirine.
Burayı. Şimdi ocak.
Aha burada.
Hı?
Fotoğraf makinelerine bak. Baksana.
Tabancaya bak.
Şu an şeylere bak, şeylere bak. Oo,
Şu ne? Radyo mu ya?
hangisi?
El feneriymiş şu.
El feneri.
Tabaka gibi.
He. Tabancalar.
Yaslanma, yaslanma. El vurma, yaslanma.
Buraya bir bakalım.
Hı?
Radyo burada gel.
Gördüm ben orayı gezdim.
Gördün mü radyoyu?
Hı.
Hadi gidelim.